Volkan Bayarslan ilk düdüğü çalıyor ve maça Adana Demirspor başlıyor ve Adana Demirsporlu taraftarlar konfetilerle takımlarını karşıladılar. Özgürcan sürekli olarak boşa çıkıp savunmasına da yardımcı olan bir isim. Bir ara pası, Ferhat hareketlenmişti. Volkan Bayarslan'da dikkatler ve top kalecide. Giderek dolmaya başladı tribünlerimiz. Tabii ki bu güzel. Bu arada sert bir vuruş. Ergün vurdu ve kaleci Janosevic. Abdülaziz orta. Kafa vuruşu Janosevic. Daha öncesinde hareketi faul olarak değerlendirdi hakem. Filelere gitse bile bu top gol değeri kazanmayacaktı. Atama. Atama offside bayrağını kaldırdı. Yardımcı hakem Özgürcan topu ağlara gönderdi ama pozisyon offside, bakalım. İlk 45 dakikada futbol severler gol izleyemediler. Adana 5 Ocak stadında karşıladı Adana Demirsporlu oyuncular. Oğuzhan. Oğuzhan boşluğu buldu. Oğuzhan az farkla top dışarıda. Adana Demirspor ikinci yarıya etkili başladı. Oğuzhan bir anda bir çalım attığında 4 oyuncudan neredeyse silindi diyebilirim. Kritik bir an. Barajı geçen top ve kaleci. Cumali. Cumali savunmanın gerisine doğru gönderiyor. Özgürcan dönen top ve Artun'un vuruşunda kaleci Eray başarılı. Artun bir kez daha aldı topu. Adana Demirspor'un gole çok ama çok yaklaştığı bir andı. Şaban. Artun. Artun. Beykan. Artun bir kez daha. Artun'un pası ve Oğuzhan. Özgürcan topla buluştu. Özgürcan. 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 Özgürcan ve top ağlara gidiyor, gol. Artun golü atan isim ve Adana Demirspor 1-0 üstünlük sağlıyor. Karşılaşmanın 70. dakikası. Tribünler ayakta. Adana Demirspor ayakta ve Adana Demirspor 70 dakika beklediği golü Artun'la buluyor. Oğuzhan orta, Beykan dokunamıyor. Giresunspor'da bir oyuncu değişikliği hazırlığı daha. Vedat oyuna girecek. Berkan. Berkan orta, kafa ve gol! Giresunspor durumu 1-1 yapıyor. Golü yedikten sadece 8 dakika sonra gol sevincini yaşıyor Giresunspor. Durum şimdi 1-1. Ziya golü atan isim.
Eray kalesinde dikkatli. Kritik anlar. Orta geldi ceza alanına, kafa vuruşu ve dışarıda top. Özgürcan. Özgürcan golle burun buruna ve top dışarıda. 90 dakikanın sonucu Adana Demirspor 1, Giresunspor 1.